Bu yumurtanın taze mi yoksa bayat mı olduğunu sadece birkaç saniyede nasıl anlarsınız? Hemen gösteriyorum. Derin bir kaseyi suyla doldurun ve ilk yumurtayı yavaşça içine bırakın. Eğer yumurtanız benimki gibi doğrudan dibe batıyorsa tebrikler, elinizde süper taze bir yumurta var demektir. Şimdi ikinci yumurtayı deneyelim. Bakın, bu yumurta suyun ortasında adeta askıda kalıyor. Bu yumurtanın birkaç haftalık olduğunu ama hala güvenle tüketilebileceğini gösterir. Endişelenmenize gerek yok. Omlet yapmak için harika bir aday. Gelelim son senaryoya. Eğer yumurtayı suya bıraktığınızda yüzeye çıkıp yüzüyorsa dikkat! Bu yumurtanın bayatladığının ve artık tüketilmemesi gerektiğinin açık bir işaretidir. Bu yumurtayı kullanmaktan kaçının. İşte bu kadar basit. Artık yumurtalarınızın tazeliğini kolayca kontrol edebilirsiniz. Bu gibi pratik mutfak tüyolarını kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.